Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sohbet gecesi yapıyoruz ve uzun uzun derin derin sohbet ediyoruz. Birbirimize hayallerimizden, hedeflerimizden bahsedeceğiz. Bahsederken de eğleneceğiz. Eğlenirken de siz de bize eşlik edin istedik. Bu Adel bildiğiniz üzere Emir'in kuzeni. Ben aslında sesimden tanıyor olmalısınız. He sürekli Roblox oynarken arka planda konuşan Emir'in annesi ve namı değer Ebe oyunda Emir. Kanalımıza hoş geldiniz.
Gel.
Beğeni atmayı, e, yorum yazmayı ve
Like atmayı
Unut,
abone abone
unutmayın.
unutmayın.
olmayı unutmuyorsunuz.
Hadi geçiyoruz.
Sorulara başlıyoruz arkadaşlar.
Geçiyoruz. 3, 2, 1, geç.
Bir let's go.
Evet, sorular gelsin. Gençler, hiç gizli gizli bir şey yaptınız mı?
Hayır.
Yapmadım. Yapmadım.
Emir sen?
Hayır.
Emin misin? Gizli gizli dondurma yediniz mi?
Ha? Ben halamdan izin alıyorum. Bazen de bazen de sen duymuyorsun.
Ben de, ben de annemden.
O gizli sayılıyor mu?
Yo, birinden büyüklerinden birinden izin alıyorsan sayılmaz.
Bir şey an, bir şey benim benim annem olduğu için yani hep ona soruyorum.
Peki. Peki çocuklar. <laughs> Ee, siz birer süper kahraman olmak isteseydiniz.
Hmm. Batman mi? Örümcek adam.
E, Adel sen?
Uğur Böceği kız.
Uğur Böceği kız.
Bu arada bizim en sevdiğimiz çizgi filmleri söyler misin?
Aa, söyleyin bakalım en sevdiğiniz çizgi filmler?
Tabii ki de üstümdeki Mickey Mouse.
Mickey Mouse, Emir sen?
Ne?
Sen en sevdiğin çizgi film?
Ya Adel'le izliyorduk neydi? Z takımı.
Z takımı çok iyi filmdi.
Ama benim üstümde figürü var.
Peki sorular gelmeye devam ediyor. Roblox, e Adel'cim önce senden başlayalım. Roblox mu Minecraft mı?
Minecraft çünkü Minecraft'ı çok iyi oynuyorum.
Emir sen Roblox mu Minecraft mı?
Annemle ben Roblox'cuyum kardeş.
Roblox diyorsun. Biz fena Roblox diyorsun. Peki e, Roblox'ta
Arkadaşlar bu arada ben Roblox'ta admin oldum.
Oo.
Vallahi admin oldum.
Peki Emo şey mi e, Roblox'ta Brookhaven mı Livetopia mı?
Heh?
Livetopia mı Brookhaven mı?
Ben söylüyor, söylüyorum.
Evet.
Burak Kevin.
Emir sen?
Bravo.
Emir de Brookhaven'cı. Peki Tycoon mı?
Tabii ki de Tycoon.
Parkur mu?
Tycoon.
Emo?
Parkur.
Ben parkur da seviyorum.
Parkur ve parkur.
Tycoon.
Peki Tycoon'da en çok ne olmayı seviyorsun?
He ben mi?
Hı hı.
Ya örümcek adam yüzlerce oldum.
Evet.
Yeter artık hep.
Ben Batman. Batman.
Ben de Batman.
Batman.
Hayırdır ben olacağım.
Batman'in süper Tycoon'daki süper güçleri ne?
Hı? Ya da ben Batman değil. Karınca adam.
Evet, karınca adam da çok keyifli oluyor.
Ama ben unuttum. Kaç yıldır oynamıyorum.
Bir Roblox patlatır mıyız gençler?
Ya patlatamayız bende yok.
Emo?
Patlatırım.
Patlatırız. Arkadaşlar siz de en çok Roblox'ta hangi oyunu seviyorsunuz? Bu kanalın altına, bu videonun altına mutlaka yazın.
Annem, anne bir dakika. Anne.
Annem.
Ne zaman patlatırız?
Hemen şimdi.
Esma yenge.
O zaman
Abone olun.
ve videomuz bitiyor. Biz
Hoşça kalın.
Abone olun diye.
Roblox videomuza geçiyoruz.
Like atın.